Merhaba dostlar, selamlar, saygılar. Evet, Bakan Şimşek borsa kazançlarına vergi çalışılıyor dedi. yüzde bir artan endeks gün sonunda yüzde iki nokta seksen üç negatif tamamladı arkadaşlar. Evet, iki nokta seksen altı negatif, on bin üç yüz kırk üç puandan tamamladı Borsa İstanbul bist yüz endeksi haftanın ilk açılış gününü yüz otuz dört milyar dört yüz otuz milyon liralık bir, e, hacim söz konusu. Hepiniz, e, bildiğiniz gibi bir iki hafta önce sanırım herhangi bir beklenti yok demişti Bakan Şimşek, vergilendirme ile ilgili Borsa İstanbul'da yapmayacaklarını söylemişken bugün bu açıklama endekse satış olarak geri döndü. Ve Cuma günü yayınlanan S P K bildirisiyle birlikte bültende Vera Concept'in yüzde üç yüz oranındaki bedelsiz sermaye arttırımı kabul edilmişti arkadaşlar. Şirket bugün onun duyurusunu yaptı. yüzde üç yüz Vera Concept iç kaynaklardan bedelsiz verecek. iki yüz beş milyonluk sermaye sekiz yüz yirmi milyona çıkacak ve bunu arkadaşlar S P K onaylamış gözüküyor. Evet, S P K'nın onayını aldığını söyleyebiliriz. Vera Concept yüzde üç yüz oranındaki bedelsiz sermaye arttırımının S P K tarafından onayını aldı. Bundan sonra şirket artık takvim yayınlayacak. Bu takvime göre de karar verilecek sevgili arkadaşlar. Yani o takvime göre bedelsiz sermaye arttırımı gerçekleşecek. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Yorumlarınız, beğenileriniz bize destek olmaya devam ediniz. Selamlar, saygılar.